Evet arkadaşlar, son dakika haberiyle karşınızdayız. Öncelikle Müge Anlı'ya gelen tehdit ve saldırı mesajları için yanında olduğumuzu göstermek için videomuzu beğenip yorum kısmında yorum atarak göstermiş oluruz. Edinilen bilgiye göre Gürün ilçesinde yaşayan Bahri Maraşlı ile arasında gönül ilişkisi bulunduğu iddia edilen Fatma Öz yaklaşık 40 gün önce kayboldu. Öz'ün polis tarafından aranması sürerken geçtiğimiz gün Bahri Maraşlı'nın konuyla ilgili ifadesi alınarak evine arama yapıldı. Bahri Maraşlı bugün Gürün'ün Kayseri istikameti çıkışında aracının içerisindeyken silahla intihara kalkıştı. Şahsın çene altından giren kurşun elmacık kemiğinden çıktı. Yaralı olarak kendi imkanlarıyla Gürün Devlet Hastanesi'ne gitti. Gürün Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alınan Bahri Maraşlı'nın hayati tehlikesinin bulunmadığını belirtildi. Öte yandan Gürün Cumhuriyet Savcılığı olayla ilgili soruşturma başlattı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalın.